Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallahu Teâlâ fî kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû lâ tuharrimu tayyibâti mâ ahallallahu lekum ve lâ ta'tedû. İnnallâhe lâ yuhibbul mu'tedîn. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselâm el halâlu innel halâle beyinun ve innel harâme beyinun ve beynehumâ müştebihatun lâ ya'lemuhunne kesîrun minen nâs. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah kema kal. Aziz Müslümanlar, mübarek Ramazan ayının son cumasıdır. Önümüzde bayram var. Ve bu Ramazan'ı inşallah tuttuk, oruçları tuttuk, teravihleri kıldık. Rabbimizden bayram münasebetiyle mükafatlarımızı alacağız inşallah. Bu oruç veya Ramazan ayı öyle bir aydır ki içerisinde Kadir Gecesi'ni de barındırıyor ki Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Tabiatıyla oruç tutanlar için sevgili Peygamberimizin bize haber verdiği iki sevinç zamanı var. Lissaimi ferhatan. Oruç tutanın iki sevinme anı olur. Akşamleyin iftar saatinden önce vakit girmeden sofrasının başında bekliyor. Üç dakika var, beş dakika var, on dakika var. Neyse vakit girmeden o sofraya elini uzatıp herhangi bir şey yiyip içemiyor. Çünkü Rabbimiz bu ölçüyü koymuştur. İftar zamanı da olunca hemen ne yapıyor? İftarını açıyor. Ama olmadan katiyen el uzatamıyor. Uzatmış olursa ne olur? Kasti yaparsa bunu o zaman kefareti vardır. Ama oldu zannıyla yaparsa tabii onun da fıkhi durumları ayrı bir şeydir.
Evet. Ama kasti olarak yapılması mutlaka ve mutlaka cezası var. Böyle mübarek saatlerde işte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin buyurduğu gibi oruçlunun iki sevinç anı vardır. İftar anındaki sevinçli zamanı ve ondan sonra öldüğünde de اِذَا لَقِيَ رَبَّهُ فَرِحَ بِصَوْمِهِ buyuruyor. Ölünce, Rabbine kavuşunca o zaman orucu sebebiyle mesrur olacaktır, sevinecektir diye buyuruyor. O halde mümin kardeşlerim, otuz Ramazan boyunca, bir ay boyunca bu, bu sevinç zamanları, sofra başındaki olan sevinç zamanlarımız evet devam eder gider. otuzsa otuz, yirmi dokuzsa yirmi dokuz. Ama tabii otuzla yirmi dokuz oluşu demek ki evet bir Ramazan'a mahsustur. Ama en güzel sevinç zamanı da kurtuluşumuzun beratı, vesikası, belgesi olacak olan Rabbimize kavuştuğumuz zaman oradaki sevinç zamanımızdır. Sanki oruç şöyle niyazda bulunacaktır Rabb-i Zülcelal vel Kemal Hazretlerine. Ya Rab, bu kulun oruç tuttu, senin emrine uyarak oruç tuttu. Artık dünyadaki mükafatı oydu ama buradaki mükafatını da sen vereceksin. Senin vereceğin mükafat hiçbir mükafatlara benzemez şeklinde bir sevinç anını yaşama durumu olacaktır. Mümin kardeşlerim, onun içindir ki son cumasını kılıyoruz. Rabb-i Zülcelal vel Kemal Hazretlerinin niyazımız sağlık, afiyet içerisinde gelecek olan Ramazan-ı Şerif aylarına ve sonunda yapılacak olan bayramlara hepimizi nail kılsın. Hayırlı, bereketli, musibetsiz, belasız bir yılımızı böylece bu Ramazanlar hürmetine, evet tuttuğumuz bu Ramazanlar hürmetine, Cenab-ı Allah'ın rızasını kazanmak için tuttuğumuz bu Ramazanlarda vesile kılarak dua ediyoruz. Mümin kardeşlerim, bu itibarladır ki okuduğum hutbedeki ayeti kerimeye dönüyorum. Cenab-ı Mevla bakınız buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lekum. Sizin için Cenab-ı Mevla'nın, Allahu Azimuşşan'ın helal kıldığı şeyleri sakın sizler kendi nefislerinize, kendi nefislerinize haram kılmayınız.
Haram kılmayınız. Ve la ta'tedu ve haddi de aşmayınız. Helal kıldıkları şey bellidir. Helalinden kazanıp yemek içmek, helal olan şeylerin yemek içmek, hayatiyetini devam ettirmek için hem kendisinin hem de aile efradının veyahut da bakmakla yükümlü olduğu kimselerin ve hem de zekat münasebetiyle sadaka ve fıtır sadakası münasebeti gibi güzel hayır hasenatlarla ne yapmak lazımdır? Helalinden kazanıp ve bunları da infak edip başkalarının hayatiyetinin devam etmesine sebep olmak lazım. Ama evvela ve evvela mutlaka ve mutlaka helalinden kazanmak lazım. Haram yememek lazım. Alnının teriyle kazanmak lazım. Bu Müslümanın doğduktan itibaren, akıl baliğ olduktan itibaren ölünceye kadar olan hayatında şiarı olmalıdır. Kanunu olmalıdır. Şu kalbini onu mühürlemelidir ve bundan sapmamalıdır. Mümin kardeşlerim, onun için muhsinlerden olmak lazım. İyilik yapanlardan, muhsin olarak hak katında yazılanlardan olmak lazım. Bizim dünyadayken yaptığımız, yapacağımız amellerin hiçbiri zayi olmaz. Hayır üzere yaptığımız amellerimizin hiçbiri zayi olmaz, kaybolmaz. Zerre kadar bile olsa, hani atom kadar küçük bile olsa o, o asla ve kat'a kaybolacak değildir. Mümin kardeşlerim, onun için Cenab-ı Allah innallâhe la yudiyu ecrel muhsinin. Allahu azimuşşan, Allahu azimuşşan muhsin olanların, yani amelini yaparken ben bunu Rabbim emrettiği için yapıyorum. O beni görüyor, biliyor. Kalbimde riya yok, şek şüphe yok. İhlas ile ben bunu yapıyorum diye ibadetlerini, yaptığı hayır hasenatı böyle yaptı, yapmak suretiyle muhsinlerden her kul addolunabilir, sayılabilir. Allah katında muhsinlerden olarak yazılabilir.
O Allah Celle ve Ala Hazretleri'nin katı ki orada yazılanlar kaybolmaz. Hayır yazılıyorsa kaybolmaz. Şerlerden, günahlardan yazılıyorlarsa onlar da kaybolmazlar. Şerler, günahlar ne zaman kaybolur? Veya öyle diyeyim, ancak ve ancak tövbe edip ihlasla, samimi bir şekilde Cenab-ı Allah'a döner, yalvarır, yakarırsa, yani bir daha o günahlara dönmeyecek üzere söz verirse, o zaman onlar kaybolur, silinir gider. Ve onlardan mesul olmaz. Mesul olacağı bazı şeyler vardır. Onlardan bahsetmiyorum size. Onun için bu Ramazan ayını böyle bir ay olarak gördük, görüyoruz, göreceğiz. Görmeyenler de son günlerde hiç olmasa görmeye çalışsınlar mümin kardeşler. Artık şurada kaç teravih kaldı? Kaç gün Ramazan kaldı? Mümin kardeşlerim, iyiliği emretmek, kötülükten nehyetmek bizlerin boynumuzun borcudur. Boynumuzun borcu. Allah Azimuşşan eli kalem tutan, ağzı konuşabilen, hafızasında ilim, Kur'an, hadis bilgilerini derlemiş olan kimseler onları öğrenmiştir. Dünyevi menfaat için mi öğrenmiştir? Soruyorum size. Böyle bir anlayış olamaz. Olmaması lazım. Dünyevi meta, mal elde edeyim diye o ilmi öğrenmişse ona faydası olmayacak. Ben bunu öğreniyorum. Ayetlerden, hadislerden, kıyametten, hesaptan, kitaptan, yarın mahşer gününden, evet, kıyametin korkunçluğundan haber vermek, insanları ikaz etmek, söylemek için bunları öğreniyorum. Hak rızası için öğreniyorum ve söylüyorum. Ameli, bu ameli böyle yapmalı ve niyetini de böyle ihlaslı tutmalıdır. O bakımdan Müslüman kardeşlerim, Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz onun için vallahi yeminle söylüyor. لَآمُرَنَّكُمْ بِالْمَعْرُوفِ Ya, ya doğru dürüst, hiç çekinmeden, sakınmadan iyiliği emredersiniz ya da yahut da kötülükten gene çekinmeden, günahlardan ve çeşitli masiyetlerden çekinmeden sakındırmaya çalışırsanız ve illa eğer ki yapmazsanız o zaman üzerinize gelecek olan, gelecek olan bela ve musibetlere muntazır olun, onları bekleyin diye buyuruyor. Müthiş bir tehdit değil mi? Bu peygamberin sözüdür. O hak söz kullanır. Hak sözü söyler. Onun mübarek femi saadetlerinden, mübarek ağızlarından hak sözden başkası çıkmaz.
Niye kulak vermiyoruz? Niye duymuyoruz? Niye kulaklarımızı parmaklarımızla tıka, tıkıyoruz? Mümin kardeşim, hedefim siz değil. Siz hedefimde değilsiniz. Böyle olanlara söylüyorum. Siz Allah'ın emrini tutmak için buraya geldiniz. Cuma vaktinde buraya geldiniz. Allah emretti Celle ve Ala, Cuma namazını kılacağım. Ondan sonra çıktıktan sonra işim gücüm varsa onunla meşgul olacağım. Cuma suresinde öyle bu niyetle geldiniz. Hedef siz değilsiniz ama olmayanlara, ben bunu yapmayanlara söylüyorum. Söylemek de benim vazifem. Onun için ecir ve mükafatın hiçbiri kaybolmaz. Günah da kaybolmaz. Söylediğimiz gibi tevbe istiğfar müstesnadır. Vakit erkenken tevbeye sarılalım. O bizim silahımız olsun. Eddua-u muhhul ibade buyuruyor Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Efendimiz. Yani dua ibadetin özüdür. Onun için ayet-i kerimeye dönüyorum. Demek ki helalinden kazanmak, haramdan sakınmak ve böylece hayatiyetimizi bu güzel ölçüler içerisinde devam ettirmektir. Helal belli. Sevgili Peygamberimiz de buyuruyor zaten. Evet. El halalu beyinun vel haramu beyinun. Ve ma beynehuma umurun müştebihatun. Helal da açıktır, haram da açıktır. Helalın yolları bellidir, haramın yolları da bellidir. Evet. Yani helal olacak şeyler, hani ben öyle söyleyeyim, bir misal vererek açık anlatmak istersem, yüz tane helal yol varsa bunların hepsi helal. Ama bir, iki, üç tane haram yol varsa, her nedense insanın nefsi, bak nefis, her nedense bağlı olan şu anda bağlı. Şu anda bağlı ama bayramdan itibaren çıkacak hapiste. Kim o? Şeytan aleyhisselam. Ben kendiliğimden bir şey söylüyorum zannediyorum. Hayır. İzâ dahale Ramazan, Ramazan girdiği zaman rahmet kapıları açılır. Göklerin kapıları açılır. Ondan sonra bereketler iner gelir. Şöyle şöyle şöyle. Ve sülsileti şeyatîn. Şeytanların cümlesi ne kadarı varsa hepsi demir zincirlerle bağlanıp hapsedilir. Sadaka men natak. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah. Duyunuz, işitiniz müminler. Evet, bu ayın hürmetine bu şeytanlar bağlanıyor. Ama bayram olunca evet serbest kalıyor.
Yani eğer ki Ramazan'da biz fazla kötülük yapamıyorsak, evet ve yapmıyorsak, bu şeytanların bize fazla vesvese vermemesinden kaynaklanıyor. Ama niye yapıyor bazı kimseler diyecek olursanız, şeytanlar bağlanıyor ama nefis duruyor. O ölmedi. Onun hakimiyetini kazanmak için işte Ramazan orucunda, Ramazan orucu buna, onun hakimiyetine sahip olmamızı bize, bize temin ediyor. Ramazan'daki bu orucun hikmetlerinden bir tanesi de bir, e, budur. Bunlardan bir tanesidir. Çünkü ey müminler, sizler evleniniz, çoğalınız. Ey müminler, ey şebabe, ya Müslüman şebap, ey gençler, evleniniz, çoğalınız. Gücünüz yetmiyorsa, iktidarınız yoksa o zaman oruç tutunuz. Fe inne savme vica'un. O oruç tutmak işte bir engeldir. Sizi engeller, sizi frenler buyuruyor. Yani Müslüman kardeşlerim, bu nefis ancak açlıkla, yani açlıkla derken oruçla veyahut da belli zamanlar içerisinde riyazet yapmakla engellenebilir, frenine basılmış olabilirsiniz. Değil mi kardeşlerim? Beni hutbem oralara alıp götürüyor. Ama yüz tane helal varsa dedim, iki üç tane haram varsa, evet ne oluyor? Maalesef insanlık şeytanın ve nefsin de irvasıyla, saptırmasıyla o üç tane, beş tane harama doğru koşuyor. Çünkü şeytan saptırıyor. Onun için mümin kardeşlerim dedim ya, şeytan bağlı. Niye günahlar işlemiyor? Demek birincisi nefis. Nefis zorluyor. İkincisi de yani görmediğimiz, evet o şeytanlar bağlanıyor ama insanlar içerisinde şeytanın askerleri olanlar var. O askerler, o askerlerin yuları şeytanın elinde. Orada bağlı olmasına rağmen, hapiste olmasına rağmen. Değil mi? Peygamberimiz öyle buyuruyor. Olmasına rağmen o şeytanların vazifesini, yapmadığı vazifesini onlara vererek onlar yapıyor. Niye oruç tutuyorsun ya? Tutma. Geli senin nefsine, ondan sonra ne bileyim dimağına, kalbine vesvese vermek suretiyle o insani olan şeytanlar böyle yoldan çıkartmaya çalışıyor. Ne demek sabahtan akşama kadar oruç tutmak? Ne demek içmemek, yememek, içmemek veya şu kötülüğü yapmak, içki içmek, şu kumarı işlemek, şunu yapmak, bunu yapmak. Ne demek? Eğlenmek hakkım değil mi diye ne yapıyor? İşte yoldan çıkartıyor. Mümin kardeşlerim, onun için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de buyuruyor ki Bana arkadaşını söyle, senin nasıl bir insan ol, kim olduğunu söyleyeyim. Evet. Fel yanzur men yuhalil. Falancayı sorma bana. Falanca kimseyi bana sorma. Kiminle düşüp kalkıyor, sen ona bak, ona bak. Buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü. Ne güzel ölçüler koymuş değil mi Peygamberimiz? İyiliği kötülükten ayırt etmek için bunlar bize kafidir. Yeter. Ama mümin kardeşlerim dediğimiz gibi helallerle beslenmek, helal olan şeyleri peygamberler de dahil haram kılamaz. Ama haram olan şeyleri de yine peygamberler de dahil helal katiyen kılma selahiyetinde değildir. Onun için Cenab-ı Mevla la ta'tedû, haddi aşmayınız. Ölçülü olunuz. Nimetlerinden istifade ediniz helallerden. Haddi aşıp da haramlara düşmeyiniz. Çünkü haramları yemek, içmek felakettir, felakettir, felaket. Müminin duası kabul edilmez. Yani böyle haram yiyen diyelim, mümin kastetmiyorum. Haram yiyenin duası kabul edilmez. Hatta bir hadis-i şerif hatırladım, arz edeyim Müslüman kardeşlerim. Bu haram yemek ateşin ta kendisidir. Ateşin ta kendisidir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor, bakınız. Evvelu ma yentinu bihi batnu İbni Adem. Ne dedim? Hadis-i şerif. Ben söylemedim. Peygamberimiz buyuruyor. Ben de size söylüyorum. Evvelu ma yentinu bihi batnu İbni Adem. Kıyamet, pardon, e, affedersiniz, e, mezarda kişi ölünce mezara konuyor ya, orada ilk önce aza ve organlarından çürüyecek olan, toprağa kavuşacak olan batnu İbni Adem, Adem oğlunun karnıdır diye buyuruyor. Sebep nedir acaba bilir misiniz? Çünkü, çünkü sebep haram lokma yedikleri için evvela o çürüyor. Ha, bundan dolayı ne yapıyor? Bundan dolayı demek ki haram lokma yemeyenlerin azaları ilk önce o çürümüyor. Yani yavaş yavaş artık kırk günde mi yavaş yavaş toprağa karışıyor, eriyor ve bir iskelet halinde kalıyor. Ama kalıyor da ne? Ye'kulu turab illa acbuş zelal.
Turab yani toprak, Ademoğlunun, insanın mezara konduktan sonra her tarafını yer çürütür. Ama etin ömrü biraz az kısadır. Kemikler de belli bir zamana kadar. Belki yüz sene olabilir, yüz sene sonra çürür. O tabii toprağın durumuna da bağlıdır. Yaş olursa, rutubet olursa daha kısa zamanda çürüyor. Ama rutubetsiz olursa o uzayıp gidiyor. Ama hepsi mutlaka kemik çürüyor. Fakat illa acbu zenep diye insanın arka tarafında kuyruk sokumu diye tabir edilen yerde atomdan daha küçük bir parça. Evet, atomdan daha küçük bir parça diyorsunuz. Bugün fiziki alimler öyle diyorlar. En küçük parça maddenin atomdur diyorlar. O da parçalandı biliyorsun, felaket yağıyor. Ama atomdan daha küçük olan parçası işte o kuyruk sokumundadır. O çürümeyecektir. Ve Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretleri kıyamet günü olduğu zaman oradan halk edecektir diye Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor. Bunların hikmetleri ayrı şeylerdir. Onlar üzerine durmuyorum. Mümin kardeşlerim, yani demek ki organların ilk defa çürüyecek olanı budur. O da işte böyle bir durumdan, meseleden dolayı demek ki olacaktır. Mümin kardeşlerim, işte böyle olunca Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin dilinde Allah, Allahümme e'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Ey Allah'ım, Peygamberimiz duası bize de öğretiyor. Yoruyor muyum sizi mümin kardeşlerim? Son cumada lütfen bana da bir mesafe verin. Değil mi? Konuşayım, bir iki bir şey anlatayım size. Bütün Müslümanın en hayırlısı, hayrun nas men yenfe'un nas. Müslümanın en hayırlı olanı Müslümana faydalı olandır. Her bakımdan, maddi manevi faydalı olandır. Onun için mümin kardeşlerim söyledim ya, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bize bir dua öğretmiş. Ya Rabbi, Allahümme e'inni ala zikrike. Ya Rabbi, seni zikretme hususunda. Seni zikretme. Sadece bir felaket gördüğümüz zaman Allah Allah diye değil mi? Böyle korkuyla bağırmak değil. Normal zamanlarımızda da Cenab-ı Allah'a zikredecek bir evradımız olsun. Bir tesbihimiz olsun. Evet, Firavun bile ne dedi? Hazreti Musa'nın peşinde Nil'i geçerken on iki yer açıldı ya, orada geçerken dalgalar gelip kavuşturmaya başlayınca orada ne dedi? Evet, ben Musa'nın da Harun'un da Rabbine iman ettim. Yani iman ettim, Bile diyemeden et müsaade etmedi. Derler ki Cebrail aleyhisselam geldi, oradan bir avuç kum aldı, ağzına bastı. Tefsirlerde böyle kaydediliyor. Siz bunu olmayacak bir şey esatir evvelin olarak kabul etmeyin. Yani tefsircilerin bu söylediğini. Ama söylemeye imkan bulamadı. Eğer söylemiş olsaydı olmaz. Evet, tabii ki olmaz. O iman onun zaten yeis halinde. Zaten kabul de edilmiyor. Bunun için söyledim mümin kardeşlerim. Ya Rabbi seni zikretmek hususunda bana yardım eyle. Herhangi bir felaket karşısında değil. Değil mi? Hemen o zaman Allah Allah diye sağa sola kaçmak değil. Ve zik ve, ve şükrike, şükretme hususunda ve husn-i ibadetik ve güzel amel yapma hususunda Ya Rabbi bana sen yardımcı ol diye Peygamberim dua etmiş ve bize de öğretmiştir. Mümin kardeşlerim, onun için hadis-i şerifin tabii ki tercümesini evet tekrar ediyorum. İnnel el halalu beyinun, bazı rivayetlerde in, innel halale geçiyor da ben el halalu beyinun burada rivayettir. O şekilde hafızamda var. Allah lütfetti. O, o peygamberin güzel sözlerinden ezberlemeye çalıştım. Allah riyadan saklasın da. Şimdi okurken bile bak, baktım ki bu elimdeki olan metinde o yazıyor. İnne diye başlıyor. Ben de birdenbire bocaladım ama ben ezberimden olanı size söylüyorum. İnnel halale beyinun ve innel harame beyin. Muhakkak ki helal açıktır, helal olan şeyler ve haram olan şeyler de onlar da bellidir. Ve beynehuma umurun müştebihatun. Ve bilesiniz ki bu ikisi arasında olan şeyler şüpheli olanlardır. Helal, helal mı, haram mı diye şüpheli olanlar vardır. Evet, bunun üzerine Peygamberim devamlı diyor ki, kim o şüpheli olanları terk etmiş olursa, onlardan sakınmış olursa, fakat istebre'e lidinihi ve ırdıhi. O kişi muhakkak ki hem dinini hem ırzını, namus, haysiyet, İslami vekarını muhafaza etmiştir. Hemen vaka'a fil haram, hemen e, kim ki o haram hududunu çiğnemiş olursa o gerçekte harama düşmüş olur ki onun mutlaka hesabı kitabı olacak diye hadis-i şerif böyle devam ediyor. Mümin kardeşlerim, toparlarken demek oluyor ki, toparlarken dünya hayatımız helallerle dolu olmalıdır. Haramlardan uzak olmamız lazım. Gözlerimiz bize o tarafa bakmaması lazım.
Diğer değil ki yemek içmek. Onun için sevgili Peygamberimizin duasıyla dua edelim. Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. İzâ kuri'el Kur'an festemi'û leh ve ansitû leallekum. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Tavzimen li nebiyyi ve tekrimen li fehameti şani şerefi safi. Kâlallahu Teala fi kitabil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Din mübin İslam'ın sırtını değil. Ya İbadallah, yevme lâ yenfe'u mâlun ve lâ benûne illâ men etallâhe bi kalbin selim. Sadak.
Allah.